Kaçmayı çok denedim ansızın bu sevgiden.
Sen nasıl yaptın?
Kaç kere yenik düştüm.
Ben kurtulamıyorum.
İstemeyin bunu benden.
Sarhoş tutkuların koynunda ben bir deli.
Sonra pişman olacaksın benim gibi. Acı çekeceksin.
İş işten geçti artık, dönemem geri. İçimde yılgın rüzgarların ayak sesleri. Sende daha yeni yeni Kavak yelleri.
Doğrusu yanlışı, ağrısı sancısı, ne varsa yaşanacak.
Kızım sen kaç yaşındasın? Ömer kaç yaşında? Ya hapis derdi yetmedi. Bir de bunları mı açıyorsun sen başımıza?
Gözyaşı, ayrılık, pişmanlık, dargınlık hepsi benim olacak.
Sen bu kadar mı nankör oldun?
Doğrusu yanlışı, ağrısı sancısı, ne varsa yaşanacak.
Gözyaşı, ayrılık, pişmanlık, dargınlık hepsi benim olacak.
Bana dön desem döner miydin?
Al beni, sarıl bana, beni koru kollarında, korkuyorum.
İçimde yılgın rüzgarların ayak sesleri. Sende daha yeni yeni Kavak yelleri.
İçimde yılgın rüzgarların ayak sesleri.
Sunay'ı almaya geldim.
Sende daha yeni yeni Kavak yelleri.